Sevgili canımın içi öğretmenlerim, güzel öğretmenlerim, Orta Doğu ve Balkanların en güzel öğretmenleri, yeni bir Ömer Murat Pamuk sorusu ve görsel sanat öğretimi. Yukarıda verilen diyalog göz önüne alındığında sırasıyla görsel sanatlara ait hangi soru tarzlarına yer verildiği söylenebilir. Öğretmen, resimde neler görüyorsun? Öğrenci, bir adam inekleri gezdiriyor, ineklerin bir kısmı su içiyor, bir de evler var. Öğretmen, bu evlerde kimler yaşıyor olabilir? Öğrenci, köylü insanlar, çünkü bu resim köy resmi öğretmenim. Öğretmen, bu resmin adı ne olsun? Öğrenci, resmin adı Güzel Köy olsun. Öğretmenlerim, bu e, soruyu yazarken evde, annemin evinde, annemin mutfağındaydım. Annemin mutfağında duvarda asılı aynen böyle bir resim var. Annem canı sıkıldığında, hüzünlüğün, hüzünlendiğinde o resme uzun uzun bakar. Resimde inekler var, köylüler inekleri gezdiriyor, inekler su içiyor, evler var falan. Şimdi öğretmenlerim, annemin resminden e, ilham aldığım bu soruda doğru cevap hangileridir sizce? A. Yorumlama yargı. B. Çözümleme tanımlama. C. Tanımlama yorumlama. D. Yargı çözümleme. E. Yorumlama çözümleme. Öğretmenlerim, isterseniz önce konuyu hatırlatayım, daha sonra tekrar soruya geri döneceğim. Canlarım, eser eleştirisi dört aşamalı bir yöntemdir. Basitten karmaşağa doğru giden bu aşamalardan en alt seviyede tanımlama, betimleme soruları yer alır. Bu sorular bir eseri temel düzeyde anlamaya, temel düzeyde tanımaya yönelik genel format sorulardır. Şimdi mesela şu resme bakalım. Çocuklar, bu resimde neler görüyorsunuz? Bu resimde hangi renkler var? Bu resim hangi boya, hangi malzemelerle yapılmış? Bu hangi sanat formu? Bir resim mi? Bir gravür mü? Yönelik sorulardır. Öğretmenlerim, eser eleştirisi yönteminin ikinci aşaması analiz veya çözümleme olarak ifade edilir. Hani az önce birinci aşamada sormuş olduğumuz sorular vardı ya canlarım. Birinci aşamada sorduğunuz soruları ikinci aşamada detaylandırır ve ilişkilendirirsiniz. Zaten çözümleme yapmak demek detaylandırmak ve ilişkilendirmektir. Mesela şimdi birinci aşamada hangi renkleri gördüğümüzü sormuştuk ya, bu sefer ikinci aşamada renklerin nasıl düzenlendiğini, Sıcak ve soğuk renkleri soracağız. Çocuklar, burada sıcak renkler mi ön planda, soğuk renkler mi ön planda? Çocuklar, burada renkler birbiriyle ilişkili, uyumlu olmuş mu gibi sorular. Şimdi birinci aşamada tanımlamada eserde neler görüyorsun diye sormuştuk ya, şimdi bunu da detaylandıralım. Bu sefer eserde hangi çizgilerin ve hangi şekillerin kullanıldığını soralım. Burada düz, eğri, zikzak hangi çizgiler kullanılmış? Üçgen, kare, dikdörtgen, yuvarlak hangi şekiller kullanılmış gibi. Yine öğretmenim bununla beraber eserde denge ve mekan oluşumu da bu düzeydedir. Zaten denge ve mekan oluşturmayla kastettiğimiz eserdeki öğelerin birbiriyle ilişkisi ve uyumudur. Canlarım, eser eleştirisinin üçüncü aşaması yorumlamadır. Burada öğrenci kendi yorumunu, kendi e, düşüncelerini, duygularını da aktaracak. Çocuklar, bu resme baktığınızda size hangi duyguları uyandırıyor, ne hissettiriyor, nasıl bir ses veriyor gibi. Ya da bu resimde eser, bu resimde ressam ne anlatmak istemiş sorusu da buradadır. Yalnız şuna dikkat edin. Bakın şu iki soruyu karıştırıyorsunuz. Eserde neler görüyorsun? Birinci aşama tanımlamadır. Ama eserde ne anlatılmak istenmiş? Ressam burada nasıl bir ses vermek istemiş dediğimde yorumlama olacaktır. Yine öğretmenlerim esere isim verme çalışmaları da bu aşamadadır. Bu resmin adı ne olsun? Öğretmenim, resmin adı mutluluğun resmi olsun. Bana mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? İşin kolayına kaçmadan ama. Böyle diyordu değil mi? Nazım Hikmet, Abidin Dino'ya yazdığı şiirde bana mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin demişti. Öğretmenlerim, en üst aşama, dördüncü aşama yargıdır. Öğretmenlerim, bu yargı aşamasını hani Benjamin Bloom abimizin bir e, bilişsel taksonomisi var ya, bu bilişsel taksonomideki değerlendirmeye benzetebilirsiniz. Burada esere değer biçeceğiz, puan vereceğiz, e, eserin üstünlüklerini ortaya koyacağız. Bu esere on üzerinden kaç puan verirsin? Bu eser değerli midir?
Peki odana asmak ister misin? Şimdi arkadaşlar eser değerliyse çocuk odasına asmak isteyecektir. Peki canlarım, Mona Lisa tablosunun orijinaliyle çakmasını ayırt edebilir misiniz? Yani tıpkı basımını ayırt edebilir misiniz? Sorusu da buradadır. Yani bu eserle tıpkı basımı arasında fark nedir sorusu da bu aşamada sorulur. Öyleyse öğretmenlerim soruya geri döndüm. Bir saniye, neredeydi sorumuz? Evet, burada. Öğretmenlerim, öyleyse Ömer Hoca'nın sorusunda resimde neler görüyorsun sorusu neyle ilgili olacaktır öğretmenlerim? Evet, resimde neler görüyorsun sorusu öğretmenlerim tanımlama aşaması olacak. En basit aşama olacak. Peki devamında bu resmin adı ne olsun sorusu ne olacak? Az önce resme isim verme çalışmaları yorumlama aşamasında ele alınmıştı. Sizden istediğim cevap öğretmenlerim Ceyhan olacak. Bir dahaki soruda tekrar görüşmek üzere.